Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kameramı da açayım. Yanımda arkadaşlar Seymen adlı arkadaşımla birlikte sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar sesli sohbet konuşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden video başladı. Arkadaşlar şu anda Seymen adlı konuğumuzla beraber videodayız şu anda sizlerle beraber. Bazı şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu videoda komik montaj yapmaya çalışacağım. Yapabilecek miyim onu hiç bilmiyorum. Tamam. Hazır ver dedi galiba. Tamam. Hazır ver sen de. Evet. Tamam, hazır ver sen de dedim. Arkadaşlar WhatsApp'tan istesek konuşabiliriz ama arkadaşlar bu sefer de şey oluyor arkadaşlar, videoda sesim çıkmıyor. O yüzden ben arkadaşlar sesli sohbeti kapattık. Şu anda yazışarak konuşuyoruz. Umarım arkadaşlar bir ayarlar sonucunda umarım sesli sesli oynayabiliriz. Arkadaşlar video çektim diye donabilir. Kusura bakmayın yani bunun için. Komik montaj yapmaya çalışacağım arkadaşlar bayağı. Yani bayağı yapacağım. Frank'i çıkarttım bu arada arkadaşlar. Bu arada ben 3000 kupa olursam Tara'yı açacağım. Evet abi, aldın sen onu. Aa, Shelly var. Baba bak nasıl kaçtı Darli. Pis Darli seni. Aa, Roko. Roko. Pis Roko. Al şunu. Ya benim kilimdi o ya. İkisini de aldım çatır çutur. İkisini de aldım vallahi arkadaşlar. Aha burada. Oo lan. İki tane tik, iki tane Frank. Şansa bak. Karşıda da Frank var. Alın siz şunu. Lan benim karakterimin kopyasını siz. Nereden çıkıyoruz? En iyi Frank bende abi. En iyi Frank. Seymen orada bomboş duruyor. <laughs> Birinci olduk. Tekrar oynama diyeceğiz bakalım. Seymen orada tekrar oynamayacağız. Arkadaşlar Star hediyesi. Yani bana zaten Ender'den başka bir şey çıkmıyor. Ya Süper Ender ya da normal Ender çıkıyor. Aa, bir tane daha Star hediyesi. Hadi bakalım. Aa, bundan bir şey çıksın be.
Ya tövbe bismillah diyeceğim şimdi. <laughs> 3000 kupa oldum mu Tara gelir. Sadece 300 kupa ihtiyacım var arkadaşlar. Bu bölümde 300 kupa kasabilir miyiz hiç bilmiyorum. Evet, görevlere bakıyorum. Bak. Ne diyor abi? Kanka gizemli. Dur abi, knockout seçti. Knockout olmasın. Knockout olmasın. Hesaplaş. Olsun. <laughs> Like dedi. <laughs> Evet. Hadi abi. Hazırı ver bakalım. Aa, kulübe bir şey mi yazdı? Yok, yazmamış. Hazırı vereceğim mi? Bir şeyler mi yazıyorsun? Başlayalım. Başlayalım. Abi hesaplaşma istiyorum. Abi oyuna başlayamadık ya. Arkadaşlar çift hesaplaşmaya soktuk onu. <laughs> Troll face. <laughs> Oo, tik. Vallahi ben oyun ustası ben olacağım. En çok kili ben alacağım abi. En çok kili ben alacağım. Zaten tik vuramıyor.
Aa, Roko. Roko takım mı olmak istiyor? Ay, tane takım olur mu canım benim? Aa, burada da gel. Gel baba, bak bana uzaktan ateş falan ediyor. Ha, çakal. Bir de 5 seviyelik bir şeyim ben. 9 bir. Gaz gel bakayım sen buraya gaz. Gaz yaklaşsana ya. Gaz gaz. Gaz çıkarıyorsun. Aa, pislik seni. Ne yapıyor? Abo lan öldün mü? Aa, önümü açtım. Ben <laughs> öldü ya. Hadi gel hadi hadi, 2 saat seni bekliyorum. Bak canını dolduruyor orada ya. Ben dalıyorum. Ne hani nereye kaçmayı planlıyorsun? Alabilir miyiz? Aldık ama canımız azaldı. Oo, Roko'ya ben dalamam abi. Sen dal Roko'ya. Kullan lan ultiyi, 2 saat bekliyor ya. Öldü ki. Bak Tik şimdi buraya gelecek. Oo, kafasına vurdu valla. Şunu alayım hemen. Zoomlaştırmaları falan da yapacağım arkadaşlar. Ama yeter ki izleyin. Abi Colt öldürdü ya. Şimdi abi kim bilir nerede. Hemen bir bakalım. Lan oğlum. Ben gidiyorum buradan. Ben sizle savaşamam oğlum. Lan hala abo sıkıştırdılar. Neyse bari şuna dalayım. Aa pislik. Öldür. Lan kaç kaç. Aa sıkıştı oraya. Ne kaçarsın? Arkadaşlar kaçamayacak. Evet kaçamadı. Ölme ölme. Olsun, ikinci olmak da iyidir. Evet. İznani. 400. Bakalım bundan da star hediyesi geliyormuş. 100 kredi geldi. Parayı bir açamadım ya. Ondan sonra star hediyesi var. Bakalım bir şey yazıyor galiba arkadaşlar. Çünkü öyle beklemez o. Kanka. F. Herhalde videoyu bitir diyecek.
Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin. Bu şarkı nereden aklıma geldi ya? Kulübümüz bu şekilde. Üyeler falan bayağı var. Bayağı emoji değişiyor bir yandan orada. Soğucu Bey. Knockout. Knockout'a giriyoruz galiba. Tamam, knockout'ta doldururuz Frank'le. Ama Frank çıkarttık diye şov yapmaya başlıyorum ya. Bir şeyler daha mı yazacaksın oğlum, hadi ya. 9 dakika oldu. Köftemi yesin. Video açık mı? Evet. Video devam ediyor. Evet, video devam ediyor dedim. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin. Ulan iyi ki bir söyledik, hemen aklımıza geçti ya. Video ne ara 10 dakika oldu ya. Ne ara 10 dakika oluyorsun? Bir yavaş ilerle ya. Kanka video açık mı? Evet, video devam ediyor dedim. Hazır mı? Ha, hazır vermiş. 2 saatte beni bekliyordur. Sessiz sohbette ki bir şey de diyemiyoruz. Oo, Kit Kit Kit. Abi ben Edgar, Kit ve Kenji çıkarmak istiyorum abi. Bu üç karakteri çıkarmak istiyorum. Kenji'yi çok istiyorum. Abi ben bu Jessie'yi ne yapacağım ya? Ben vallahi şu çalılıklara gidiyorum. Oğlum gelsene ya. Oğlum niye hiç kimse gelmiyor? Ben tek mi gideceğim? Dondu. Wi-Fi var. Lan şarj 8'di. Niye 7'ye düştü bu? Oğlum şarj da etmiyor, bir şey de yapmıyor. Aa vallahi oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi. Oyun kafayı yedi. Lan oyun kafayı yedi lan. Gelin lan buraya. Size vuracağım ben. Oğlum oyun kafayı yedi. Ama oyun kafayı yedi şu an. Lan ne yaptık sanki? Ne ara oyun dondu? Arkadaşlar bekleyin. Heh. Kaldır abi şuradan Brawl Stars'ı. Tekrar geleceğim arkadaşlar, sıkıntı oldu. Birkaç tane aksaklık oldu abi. Oyun niyeyse dondu. Ben video çektiğim zaman bug'da kalıyor oyun ya. Şimdi girecek mi onu kontrol etmek lazım bir de.
Gireceğim mi? Video çektiğim için girmeyeceğim çünkü kastırıyor. Bak, kamerayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak kamera da ara sıra kastırıyor. Şarj ediyor mu? Wi-Fi'ye bağlandı. Ay, çok kastırıyor. Kamera da kastırıyor şu an. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Ve ben bir türlü şu an oyuna giremedim. Herhalde bug oldu abi. İyice bug oldu bu arada. Bug abi, Supercell yazısı böyle dona dona ilerliyor. Oyuna girecek mi şimdi bu? Ne oldu? Turu kazandım baş. Ben hiçbir şey yapamadım. Ve şimdi de burada kaldı. Turu kazandığında kaldı. Maç bitti de kaldı arkadaşlar. Ben ne zaman video çeksem ve videoyu bitirdikten sonra turu kazandım, maç bitti yazısı çıkıyor ve burada kalıyor abi. Şu anda hiçbir şekilde ilerleyemiyorum. Çok bug oldu ya. Çok bug oldu. Oğlum bug oldu lan. Düzel lan. Şu anda Seymen diyordur bu VELİHAN ne yapıyor ama. Ama ne ki oyun girmiyor. Evet çok güzel şu anda arkadaşlar. Oyuna bir türlü giremiyoruz amına ki. Yani ben niye her oyunu bug'da bırakabiliyorum? Şu mobilden şimdi yukarı taşıdım mı bir daha videoyu bitiremem. Gireceğim ha, bak kamera da kastırıyor şu anda. Bak bak. Böyle sallıyorum elimi, kamera da kastırıyor. Abi her şey çok kastırdı arkadaşlar. Bu video kötü oldu herhalde. Çok kastırıyor abi. Supercell yazısı evet kastırdı. Sunucuya bağlanıyor abi. Dur ya. Wi-Fi. Aha. Dur yazalım. Kanka. Ya.
Ben oynayacaktım telefonu, ne oynuyorsun sen?
Aslı git.
Ya dur.
Ya git. Ya git, video çekiyorum ya. <laughs> Allah'ım. Kanka. Wi-Fi gitti ama video devam ediyor. Kanka Wi-Fi gitti ama video devam ediyor. Vallahi arkadaşlar büyük ihtimalle beni arayacak.
Mobizen. Heh. Arkadaşlar şu anda açamam. Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Çok bug oldu. Bunun ikinci bölümünü, üçüncü bölümüydü arkadaşlar. Dördüncü bölümünü de çekeceğim. Ama arkadaşlar dördüncü bölüm uzun olacak arkadaşlar. 15 dakika oldu video. Şimdi bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.